Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere Rusya'nın maketinin yer aldığı bir müzeye geldim. Orayı göstermeye çalışacağım. Girişi 930 ruble, 10 dolara tekabül ediyor. Burada Rusya'nın önemli yapılarının yer aldığı büyük bir maket müzesi. Hazırsanız gezmeye başlayalım. Burası 800 metrekarelik kocaman bir maket müzesi. Yani düşünün, koskoca Rusya'yı almışlar, minyatür olarak buraya yerleştirmişler diyebilirim. Ama öyle maket deyip de geçmeyin. Her şey inanılmaz detaylı. Kırsal bölgeler, sanayi alanları, havalimanları, tatil bölgeleri, limanlar, askeri bölgeler, her şey var içerisinde. Gerçekten de ülkenin dört bir yanından sahneler yapmışlar içerisine. Doğusunu, batısını, kuzeyini, her şehirden detaylar var burada. Burada Rusya'daki gibi aynı şekilde inanılmaz bir tren ağı var. Trenler o kadar gerçekçi yapılmış ki hepsinin bir hikayesi var. Hepsi bir yere gidiyor ya da bir şeyler taşıyorlar. Bu arada müze 2012'de açılmış. Hala da geliştiriliyor. Yani şu anda gördüğünüz her şey her geçen gün güncelleniyor, yenileniyor. Yaklaşık 100 kişilik bir ekip bu maketi yapmış ve hala bakımını sürdürüyorlarmış. Eğer bir gün St. Petersburg'a gelirseniz Grand Maket Rusya'yı mutlaka listenize ekleyin derim. Gerçekten çok farklı bir deneyim olacak sizin için de. Denizaltının olduğu bir noktadayız şu anda. Burada askeri gemi de var. Şurada denizaltının içini de yapmışlar. Müzede öyle bir şey yapmışlar ki akşam oluyor mesela. Şu an yağmurlu bir hava oluşuyor. Akşam gök gürüldüyor. Müze geneli bu şekilde ışıklandırılıyor. Havai fişekler atılıyor. Burada bir yangın senaryosu canlandırılıyor. İtfaiyeler gelmiş.
Bu alan Petersburg. Petersburg'daki yerler var şu an burada. Şunun önünden hemen geçmiştik zaten. Burada herkesin toplandığı bir etkinlik mi, bir kutlama gibi bir şey var. Yanlış park edilmeden dolayı bir senaryo var. Arabalar birbirine geçmiş.
Şurada sanırım Putin var. Ayıya biniyor. Neva Nehri'nde. Yine askeri bir üs var. Aynı zamanda havalimanı, askeri havalimanı. Burada şu şekilde helikopterler, uçaklar var, askeri uçaklar. Radarlar var. Yangın şövalyesi. Şurada yangın çıkmış.
Şurası da çok ilginç. Müzenin tam ortasında camla çevrili bir yönetim odası var. İçeride yaklaşık 40 küsür tane ekran var ve bu ekranlardan tüm maketleri kontrol ediyorlar. Yani burası sadece bir müze değil, aslında arka planda ciddi bir sistem yönetiyorlar aynı zamanda. Evet arkadaşlar, Rusya Grand Maket Müzesi gezimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.